Hoş geldiniz. Şöyle saçlarımın belki sarılığı, bakın şunlar falan şaşırtıyor olabilir. Benim saçım. Buraya ring light astım. Astım dediğim bantla yapıştırdım. <laughs> Dışarıdan geldim. Yüzümde makyaj var. Çok belli olmasa da makyajım var. Şimdi bir adet cilt bakım rutinidir. Cilt bakım rutini yapacağım. E, rutin de değil. Bunu her gün yapamıyorum da. Şimdi saçlarınızı toplamak çok önemli. Saçlarınız kesinlikle cilt bakım rutininizde e, yüzünüze gelmemeli. Onun için milli bir bant takmanız gerekiyor. Bunu takmazsanız cilt bakımı yapamazsınız. Yasak. Yani araba sürerken ki ehliyet gibi düşünün. Şş, çok güzel oldum ha. Şimdi neyle başlayacağız biliyor musunuz? Öncelikle makyajımızı çıkarmayla başlayacağız. Pamuk. Şimdi pamuğun bir tanesini aldınız. Temiz olması lazım. Temiz olduğunu nasıl anlarsınız? Gözünüzle. Pamuk beyazsa o zaman bu temiz olduğu anlamına gelir. Yere düşmüş oluyor, yine beyaz kalıyor. Onu da kullanmayın lütfen. Şunu kullanacağım. Oh, parmağım gözüme girdi. Bunu yüzüm için kullanacağım. Gözüm için ayrı kullanacağım. Yüzümde ne makyaj var? Allık var. Gözaltı kapatıcısı var. Rimel var. Bu kadar. Başka bir şey yok. Makyaj dediğim de bu. Cilt bakım yapmaya genelde özen gösteriyorum. Yapmaya çalışıyorum. Cildim güzel olsun, bakımlı dursun, parlak olsun diye yapıyorum. Ama cildimin pek haberi yok gibi bundan. Benim yanaklarım zaten pembeymiş ya. Allah'a gerek yok. Gözümüz için kullanacağımız ürün bu. Böyle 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 sallıyoruz. Sonra bastırarak açıyoruz. Şey yapmıyoruz, bastırmıyoruz. Böyle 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 yapmıyoruz. Bakın böyle. Koyduk, bekledik. Korsan gibi. Böyle bekleyecek. Yalnız böyle bekledikten sonra eğer rimelimi çıkarmazsa rezil oldum. Şöyle yapayım birazcık da çıksın. Bir pamuk daha kullanayım. Bu göz çıktı mı? Kısmen. Bir de e, şunu da söyleyeceğim. Diyelim ki bu pamuğu aldınız, bu gözünüzü çıkardınız ya. Sonra bir daha bu gözünüze de uygulamayın. Niye? Çünkü bu gözden bu göze mikrop geçmesin diye. Şöyle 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 şöyle. Yani böyle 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 yapmayacağım dedim ama sıkıldım beklemekten. Her gün güneş kremi sürüyorum. Güneş kremini de yağ bazlı temizleyiciyle çıkarırsanız eğer e, o zaman cildinize yağ bezesi falan filan yapmıyor. Gittim şu boyunu aldım. Şöyle.
Bız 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 yüzünüze. Bu arada ben asla bilir kişi değilim cilt bakımı konusunda. Yani siz isterseniz başka bir yağ bazlı temizleyici bulun. Onunla hani cildinize iyi gel- gelen bir şey. Ee, isterseniz siz de kendi rutininizi oluşturabilirsiniz. Ben yine bu kullandığım ürünlerin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Onun kullandıklarını kullanmayayım derseniz onun için linkleyeceğim aşağı. Yanaklarımızı sevelim. Haydi yıkamaya. Bitti mi temizleme? Hayır, bitmedi. Biyoderma. Böyle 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 böyle. Kendimizi sevelim. Oh, ne kadar güzel cilt bakımı yapıyorum. İyi ki cildime bakıyorum. Oh oh. Cildimiz bunu anlayıp zaten iyi hissedecektir. Selen teşekkür ederim ya. Beni bu kadar çok seviyor musun gerçekten? Diyecektir. Bize diyeceğiz ki evet, seni işte bu kadar çok seviyoruz, artık düzel. Ama o yine anlamayacak cilt bakımı olduğunu. Evet. Yıkıyoruz. Kendinizi görüyor musunuz yüzümde? Bu kadar aşamaya görmeniz lazım çünkü. Tonik için pamuk kullanacağız yine. Şöyle. Bakın. Tonik. Dışarı çıkıyoruz falan. Egzoz. Hava kirliliği. Bunları da temizliyoruz. Bakın sadece sadece makyaj diye düşünmeyin. Hı, hı, hı. Ne maskesi yapacağız? Kil maskesi yapacağız. Kil maskesi. Şimdi rastgele yüzünüzde sevdiğiniz yerlere bunu böyle pıt yapıyorsunuz. Hani cildinizde diyor ki ha, ta, okey ben bu favori yer burasıymış diyor. Sanat eseri gibiyim şu an. Aa, Şirin Baba'ya benzedim. Ne alaka? Gerçekten Şirin Baba'ya benzettim kendimi. Şunlar acaba Noel Baba da olabilir. Kil maskesi işte böyle yapılır. Yüzünüzün, cildinizin tek adresi.
Allah cezanı vermesin.
Bir şey diyeceğim. Cildim çok iyi olacak ama. Cildim <laughs> çok iyi olacak ama.
İnşallah iyi olur mu?
Bak bunu buraya koli bandıyla yapıştırdım. Bana da yapalım mı? Ne olur, ne olur, ne olur.
Hayır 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 hayır.
Lütfen bari kağıt maske yap lütfen.
Hayır ya.
Hoş geldin. Oley oley. Oley oley oley. Oğuz'a yapacağım C vitamini mas- maskesi.
Niye vuruyorsunuz bu şeyleri?
Böyle hani gösteriyorum şöyle.
Böyle görünmüyor mu şöyle?
Görünüyor ama ben böyle yapmak istiyorum. Bir şey diyeceğim.
Dur ben de yapayım.
Sana al.
Yap.
Hayır. <laughs> Şimdi Oğuzcuğum, yüzün temiz mi?
Evet.
Yalan söylüyorsun. Yüzünü yıkar mısın?
Temiz abi.
OĞUZ'A maske yapıyorum. Oley oley oley.
Selen bu ne ya?
Oğuz lütfen ya. Gel. Aa.
Aa, iğrenç bir his.
Oğuz on dakika kalacak yoksa konuşmam. on dakika kalacak.
Selen bu burun ya, kapatmıyor.
on dakika kalacak. Hayır, burun burada bak.
Abi çok kötü kokuyor ya. Ya Selen ne yaptın ya?
Bir şey diyeceğim. Gel, çok güzel olacak.
Sakallarım eriyecek ya.
Hayır, erimeyecek. Eritmiyor bu gerçekten. Eritmiyor lütfen. Kötü kokmuyor. Çok güzel kokuyor. Oğuz, Oğuz gitme. Ne olur, ne olur, ne olur. beş dakika, beş dakika. Oğuz yüzüne krem sürdürmez bu arada.
Krem sürünce de bu his oluyor işte. Tabaka var yüzümde şu an.
Şu anda tabaka var ama somut <laughs> olarak da.
Tamam, krem sürerken de öyle oluyor.
Bir şey diyeceğim, pandaya benzedim. <laughs> Tata. Memnun oldun mu?
Olmadım.
Bizim on dakikamız oldu. Hadi yüzümüzü yıkayalım. Geçti mi? Geçmedi. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Yine olmazsa olmazlarımızdan hyaluronik asit. üç pıt. Bu nemlendiriyor cildi. Böyle hyaluronik asit sürünce nasıl oluyor biliyor musunuz? Sanki böyle cildinizin her yeriyle böyle diye aşırı böyle nefes alıp veriyormuşsun gibi bir his oluyor. Herkese tavsiye ediyorum. Parlıyorum ha. Gözaltı kremimiz. Çat. Şöyle pıt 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 yaparak gözaltımıza sürelim. Nemlendirici krem. Pat. Nemlendiriciyi de sürünce bitiyor. Ama diyelim ki dışarı çıkacaksınız. Cildinizi temizlediniz. Nemlendiriciyi sürdünüz. Güneş kremini sürün. Makyajınızı yapın. Hazır. Çıkabilirsiniz. Ben bazen aşırı üşeniyorum. Sadece makyajımı çıkarıp nemlendirici sürüp uyuyorum yani. Şöyle şöyle. Hmm, hmm. Şunu çıkarayım. Cilt bakım rutinimiz burada sona eriyor. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kullandığınız ürünler varsa aşağı yoruma yazın. Böyle de bir cilt. Herkesin cildi de kendine güzel bu arada. Benimki bu ara birazcık kötü gidiyor. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım yani? Cilt bakım rutini bitmiş bulunuyor. Nasıl buldunuz? Görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay.